Merhaba değerli danışanlar, herkese Ankara'dan sevgiler, saygılar. Milli Eğitim Bakanı ara tatiller hakkında açıklama yapıyor. Gelin hep beraber izleyelim.
Bu seneden sonra ara tatillerin kaldırılması gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Öyle bir şey yok ya. Velilerden, öğretmenlerden, öğrencilerden böyle bir talep gelirse o zaman bakarız.
Aslında öğrenciler çok memnun da.
Peki bu yönde veli, öğretmenlerden gelen bir şikayet var mı?
Yani değerlendireceğiz. Gelirse eğer değerlendiririz.
Sayın Bakanım, tam konsantre oluyor çocuklar.
Sayın Bakan, verimlilik noktasında. Evet, biz sizin tespitiniz
Tam konsantre oluyorlar ve bir anda tatil yeniden o konsantrasyonun bozulmasına yol açıyor.
Aynen Sayın Bakanım. Evet, verimlilik noktasında.
Yani bu tür şikayetler bize geliyor. Öğretmenlerden de öğrencilerden de geliyor.
Sizin bakanlık olarak tespitiniz ne?
Evet evet.
Yani nasıl raporlandı size?
Yani verimlilik noktasında tatiller doğru mu?
Verimli mi? Hem sistem açısından öğretmen bakımından hem öğrenci açısından.
Bu, bu yılkini gördükten sonra e, bir değerlendirme yaparız. Görelim. Bakalım eğer öyle bir olumsuzluk varsa biz de gereğini yaparız.
Peki daha önce uygulandı. Verimi artırdığı noktasında bir çalışmanız var mı? Yani bu tatiller verimi artırıyor mu?
Tabii bugün gündemimizin bu olacağını bilmediğim için o tür şeylere e, hani doneleri getirmedim ama biz bakanlıkta her genel müdürlüğün bünyesinde bir tane izleme değerlendirme daire başkanlığı var. Yani yapılan her şey, attığımız her adım o daire başkanlığı tarafından izleniyor. Bütün uygulamalarımız. Dolayısıyla dönemsel olarak da uygulamanın vakti zamanı geldiğinde uygulamayla ilgili İzleme Değerlendirme Daire Başkanlığımız rapor alıyor. Bu yılda ara tatilden sonra İzleme Değerlendirme Daire Başkanlığı rapor oluşturur. Bakarız öğrenciler mutlu, veliler mutlu, öğretmenler mutlu ise biz de devam ettiririz. Ama bir eleştiri, eğitim öğretim süreciyle ilgili bir problem varsa da ona göre çözüm alınabilir. Benim kişisel kanaatim Türkiye çapında değil, bölgesel olarak uygulanabilir.
Deprem bölgeleri için nasıl?
Hayır. Yani her il bazlı olarak iklim koşulları, e, coğrafi mesafeler, uzaklıklar vesaire bunlar göz önünde bulundurarak valilikler de bırakılabilir bir inisiyatif. Evet.
Bu durumda da e, mesela o ara tatil çocuklar okulların kapanma süresini etkiler mi? O ilde mesela il bazlı.
Nihayetinde e, bizim resmi iş günü takvimimiz belli, yüz seksen iş günü. Yani onu doldurmak önemli. Dışındakiler. Ama dediğim gibi şu an gündemimizde bu ara tatillerle ilgili herhangi bir şey yok. Ara tatil dönemini geçirdikten sonra İzleme Değerlendirme Daire Başkanlıkları bu konuda sahadan bir şikayet varsa, bir eleştiri varsa onun raporlamasını yaparlar. Biz de ona göre bakarız.
Sayın Bakanım, ilk ara tatil Kasım'da olacak. Sonrasında bir değerlendirmeniz olacak.
Tabii tabii bu biz dedim ya, yani İzleme Değerlendirme Daire Başkanlıklarımız sadece tatillerle ilgili değil, attığımız her adım, yaptığımız her şeyle ilgili biz kendilerinden onu istiyoruz zaten. Diyelim bir yönetmeliği değiştirdik. Uygulamadan altı ay geçtikten sonra yönetmelikle ilgili e, bir rapor istiyorum ben daire başkanı, ilgili daire başkanı.
Mesela mesleki teknik eğitimde uygulama başlattık. İzleme Değerlendirme Daire Başkanımızdan e, bu konuyla ilgili durum değerlendirmesi, analiz istiyoruz. Ona göre revize edilmesi gereken bir şey var.
Evet arkadaşlar, e, durum bu şekilde. Gündemi yakından takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.